Hey canım, rinna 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 day, memleket sevdasından, he canım he he he, benim de şuralara gelişim, hey canım, rinna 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 day, memleket sevdasından, hey canım, he he he. Evet.
Maşallah istekler çoğalıyor. Şimdi bir gün Bursa Belediye Konservatuvarı'ndayız. Öğrencilik yılları. Ben Almanya'dan gelmişim. O ikinci sınıftayız. on beş on altı yaşlarda. Üçüncü sınıfta Emel diye bir kızcağız ut çalıyor. Annesi de sürekli ziyaretine geliyor. Biz de herhalde o zamana göre biraz daha zayıfız tabii. Şimdi hanım duysa gebertir beni ya. <laughs> Zayıfız, inceyiz. Teyze beğenmiş herhalde beni. Ne zaman gelse yanımda bitiyor. Benim kızım da burada oğlum. Biliyorum teyzeciğim. Ut çalıyor. Ha biliyorum Udi Emel. Sen ne çalıyorsun? Ben ne üflüyorum? Bilmem ne üflüyorsun? Teyze dedim ben ne üflüyorum? Ne bileyim oğlum ben ne üflüyorsun? Allah Allah. Dedim ne, ne, ne üflüyorum? Ne bileyim oğlum ben. Şimdi Allah Allah. Şimdi bir şey de diyemiyorum. Gittim aldım teyze bak dedim. Ee, bunun adı ne dedim? Bilmem dedi. Ya teyze dedim buna ne diyorlar? Ne bileyim oğlum ben dedim. Teyze dedim, dedim bunun adı ne? Düdük. Yok teyze dedim düdük değil. Bu, bunun adı ne? Biz, bizim orada kaval diyorlar. Yok teyze dedim kaval başka. Bu ne? Ne bileyim ya. Allah Allah. Teyze ben bunu bunu üflüyorum. Yani bunun adı ne? Ha, bunu üflüyorsun. Ne bunun adı? Ne? Bu bu. Teyze bunun adı ne bileyim oğlum. Ben kızı döndüm. Anne bunun adı ne diyorsun? Tamam bir çakacağım dedi. İki saattir düdük, kaval. Allah belasını versin oğlum. <laughs> Çıktı git anlatamadık. <laughs> Aynı ile yaşanmış.
Hadi bir değişik bir şey söyleyin.
Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Ne kadar ağlasan boş, ne kadar yalvarsan boş, sana dönmeyeceğim. Ne kadar ağlasan boş, ne kadar yalvarsan boş, sana dönmeyeceğim. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Bitsin bitsin bu çile, çekemem bile bile. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez böyle. Sana dönmeyeceğim, seni sevmeyeceğim.
Abi Gökhan geç kaldı bak. Yüksekliğe çıkacağım. Süleyman abi harbiden insan değilsin sen ya. Neden? Ya bırak bu işleri, antin kuntin işler bunlar ya.
Ümitlerimi yıktın, hayallerimi kırdın. Ümitlerimi yıktın, hayallerimi kırdın. Benim ahımı aldın, benim ahımı aldın, artık sen de yalnızsın. Benim ahımı aldın, benim ahımı aldın, artık sen de yalnızsın. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Bitsin bitsin bu çile, çekemem bile bile. Sen ne söylersen söyle, bu hayat bitmez böyle. Sana dönmeyeceğim, seni sevmeyeceğim, artık sevmeyeceğim, artık sevmeyeceğim. Son bir şey. Hayat.